Şuna bak, şu güzelliğe bak ya. Vallahi şu güzelliğe bak. Ama yok abi, bakan neden yok ya burası. Değil mi? Gördüğünüz gibi adam buradan hazine aramış. Şuradan hazine aramış adam. Şuradan. Buradan hazine, hazine arıyor. Evet. Ocak. Burası ocak. Ne vakıflar burayla bir ilgileniyor, ne de zaten köy tüzel kişinin burayı yapma imkanı zaten yok. Tamam, bu tarih yok olup gidiyor. Ee, bilmiyorum işte ne yapılması gerekiyor, ne olması gerekiyor. Hazineciler mi diyelim. Önüne gelen buraya bir darbe vurup gidiyor. Şu taşı gördün, az önce bir çekim yaptık. Adam buradan dahi şurayı gösterebilirsin bak. Buradan bile para aramış. Buradan. Burada bir şey yok. Para mara yok burada. Bura para istiyor. Harcanıp tekrar milletin hizmetine sunulmayı bekliyor burası.
Neden yapılmıyor bu yıllardır restore edilmiyor veya sahip çıkılmıyor? Sebebi nedir?
İşte bilmiyorum yani sebebi şu. E, burası köy tüzel kişiliğine ait iki tane toposu var buranın. Ama son iki bin birde geçen e, Tapu Kadastro döneminde burasını bu arsayla köy tüzel kişiliğinin bir arsasından birlikte birleştirilince burasını vakıf el koydu. Vakıflar el koydu burası, buraya. Onun içinde bizim zaten yapma bir şansımız yok. Bir dava açtık. Davadan da bir şey çıkmadı.
Ben o dönemde muhtardım. Bir dava açtık. Davadan da bir şey çıkmadı. Ondan dolayı mı yapılmıyor bilmiyorum ama buranın acilen bir şey yapılması gerekiyor. Buradan Sayın Valime sesleniyorum ben. Görüyorum çok çalışkan, bu işlere daha çok önem veren valime sesleniyorum. Valim gelin şuraya bir gün bir bakın. Şurayı bir ne olur tekrar ayağa dikelim.
Buranın
Evet, Yavuz Sultan Selim seferden dönerken buraya geliyor. Burada ordusuyla beraber bir gece bir gündüz konaklıyor burada. Dinleniyor. Ondan sonra seferine devam ediyor burası. Tarihi İpek Yolu olarak da geçiyor buralar zaten. Hanları biliyorsunuz. Bizim köyde var, Çakırsaz'da var. Ee, Bayram Gazi mi? Ya, ileride bir yerde daha var. Yani bu yol üzerinde bunlar var zaten bu hanla. Ya şu yapıya bak. Vallahi şurayı şimdi yapamaz kimse. Yapabilir mi Hüseyin Bey, Allah aşkına bak. Şu tepeyi. Yavuz Sultan Selim'in ordusuyla birlikte konakladığı han kendi kaderine bırakıldı. Kendi kaderine terk edildi. Yıkıldı, yok olup gidiyor. Siz de görüyorsunuz. Buranın tekrar restore edilerek turizme açılmasını istiyoruz abi.